Millilik ve yerlilik oranı %80'lere ulaşan savunma sanayimizin başta SİHA'lar olmak üzere artan desteğiyle hala devam eden terör tehdidine karşı mücadelemiz ölürsem şehit kalırsam gazi anlayışıyla artan bir şiddet ve tempoda en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecek. 85 milyon vatandaşımız bu beladan kurtarmakta azimli, kararlı ve çok şükür Allah'a burada muktediriz. Sırası gelmişken sadece savunma sanayinde değil, duygu ve düşüncelerde de millilik ve yerlilik şart. Tek hedefimiz bizim teröristler. Bunu saptırmayalım. Türkler, Kürtler, Araplar bölgede kardeş ve hala o şekilde yaşıyorlar. Yıllarca, yıllarca, dinle, dinle, dinle. Yıllarca bu coğrafyada aynı ekmeği, aynı suyu paylaştık. Çanakkale'de, milli mücadelede, 15 Temmuz hain darbe girişiminde omuz omuza bunlarla mücadele ettik. Bu bayrak için, bu ülke için. Şu anda da şehitliklerde bütün şehitlerimiz yan yana yatıyorlar. Bunu bilmek lazım, bunu görmek lazım. Bu memleket bizim. Bu bayrak bizim. Bu tarih bizim. Hudut namustur anlayışıyla kaçakçı, terörist ve yasa dışı göçü engellemek için Mehmetçik büyük bir mücadele vermekte. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleriyle, en ileri teknolojiler kullanılmak suretiyle gerek tedbir alınmakta. Bölgeye gelen siyasiler, basın mensupları ve yabancı dost ve müttefik mensupları bölgedeki alınan tedbirleri büyük bir övgüyle bahsetmektedirler. Hatta bunlardan biri de efendim babam söyleseydi inanmazdım diyecek kadar bu sistemi övmektedir. Kahraman Mehmetçik zorlu arazi ve iklim şartlarında gece gündüz vatan, millet ve bayrak için büyük bir mücadele vermekte. -39 derecede 10 metre karda bu mücadeleyi sürdürmekte ve büyük bir kahramanlıkla, fedakarlıkla ve sabırla görev yapan Mehmetçik'in beklentisi sadece ve sadece yaptığı hizmete saygıdır. Benzer şekilde denizlerimizde, hava sahalarımızda da aynı şekilde bütün hak ve menfaatlerimiz, alaka ve menfaatlerimiz korunmakta, kullanmakta. Bunun için arkadaşlarım gece gündüz çalışmaktadır. Gerektiğinde bir pilot, 5 pilotun işini yapmakta. Denizde 200 bin yılda seyir saati kullanmak suretiyle büyük başarılar sağlanmakta. Diğer taraftan da komandolarımız, özel kuvvetlerimiz, onu destekleyen unsurlarımız da gece gündüz demeden faaliyetlerini büyük bir başarıyla sürdürmektedirler. Türkiye sonuç olarak tarihiyle, değerleriyle, coğrafyasıyla, etkin, caydırıcı ve saygın ordusuyla büyük ve güçlü bir ülke. Binlerce yıllık şanlı tarihimize sürdürüp gelen milli, manevi değerlerimizden aldığımız ilhamla, asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasıyla yasal mevzuat çerçevesinde başaramayacağımız hiçbir görev, aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Bu güven, bu bilinç ve bu motivasyonla Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye yüzyılı ülküsüyle ilerlerken diyoruz ki bu coğrafyada var olabilmek için güçlü olmak şart. Güçlü olmak için de birlik ve beraberlik şart. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bu tezkere Türkiye'nin milli çıkarlarını koruma ve uluslararası terörle mücadeleye de katkı amacı taşımaktadır. Bu bir savaş tezkeresi değil, barış tezkeresi. Türkiye Türkiye her zaman barışçıl bir politika izlemeyi ve diyalog yoluyla sorunları çözmeyi amaçlamaktadır. Ancak ulusal güvenliğimizi tehdit eden durumlarda gerekli tedbir almamız ve gerektiğinde askeri müdahalelerde bulunmamız da bir zorunluluktur. Siz sayın milletvekillerinin oylarıyla bu tezkere bu tür durumlar için bir yetki niteliğinde olacaktır. Biz savaşa hayır diyoruz, diyorsunuz efendim. Bizim savaşla alakamız yok. Yaptığımız şey terörle mücadele. Bunun altını çizmek istiyorum. Bir. İkincisi bu barış tezkeresi iki. Yabancı ülkelerin ülkemizde bulunması meselesi. Yabancı ülkelerin ülkemizde bulunması meselesi. 2014 yılında 2014'te Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu kararı DAEŞ'la mücadele. Hapidi dinleyin, evet, beni dinleyin. 2014 dinleyin ve öğrenin. Dinleyin ve öğrenin. Yabancı ülkelerin silahlı kuvvet unsurlarının Türkiye'de bulunması meselesi. Burada müthiş bir bilgi kargaşası var. Bilgi yanlışlığı var arkadaşlar. Bilgi yanlışlığı var. Okuyun ve öğrenin. Bunu ben hakaret olsun diye söylemiyorum. Gerçekten buradaki konuşan hatiplerin bilmediği çok açık ve seçik belli. Şöyle ki 2014'te Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla DAEŞ ile mücadele uluslararası koalisyonu kurulmuştur. Ve buna bağlı Birleşik Müşterek Görev Kuvveti teşkil edilmiştir. Bu koalisyona, kurulan bu koalisyona dünyada 80 ülke katılmıştır. 80. Bunlardan biri de 2015'te biz, Türkiye katılmıştır. Bu çerçevede bu ülkeler bu mücadeleye, DAEŞ'la mücadeleye bir şekilde personel, silah, araç, gereç, üs, liman, hava sahası katkı sağlıyorlar. DAEŞ'la mücadelede tamamen bizim izin ve kontrolümüzde.
Biraz sessiz arkadaşlar, Hatip'i dinleyelim.
Biraz değil, iyice sessiz. Biraz değil, iyice sessiz. İyice sessiz. Dinlenemezseniz, öğrenemezsiniz. Dinleyin, öğrenin. Sonra konuşun. Önce öğren, sonra konuş.
Sayın Hatip, siz de genel kurula lütfen.
Edeyim de engelliyorlar bizi. Dinlenmiyor, konuşulmuyor. Şöyle susturun. Susturun, otur, dinle. Dinle. DAEŞ'la mücadelede, arkadaşlar DAEŞ'la mücadelede tamamen bizim izin ve kontrolümüzde. İncirlik ve Diyarbakır hava üsleriyle insani yardım bakımından, lojistik destek bakımından İskenderun Limanı. Sadece bunlar kullanılmıştır. Bunlar da sadece 2019'a kadar kullanılmıştır. 2019'dan beri bunlar kullanılmamıştır. Kullanılmıyor. Gelen giden yok. Kime karşı mücadele ediyorsunuz? Kime karşı göğsünüzü siper ediyorsunuz? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. İşgal falan yok. İşgal falan yok. Bu koalisyonun üyesi olmanın bir gereği bu. Ben burada anlatmaya çalışıyorum. Bilgileri alın. Bilmeden konuşmayın. Bilgisiz kanaat olmaz.
Art niyet yoksa burada ciddi bir bilgi noksanı var. Ciddi bir bilgi noksanı var. Buradaki bütün şunlar 2014'ten beri, 2014'ten beri Halk Partisi'nin verdiği evet oyları bunlar. Evet, bekle biraz sonra konuş kardeşim, sen de çık konuş ya. Anlat derdini. Anlat derdini. Burayı pazar yerine çevirdiniz. Burası pazar yeri değil. Dinleyin. Yani sonuç olarak ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ciddi şekilde bir bilgi problemi var. Konuşalım, görüşelim, bunu netleştirelim. Herhangi bir şekilde yabancı unsurların Türkiye'ye gelmesi kesinlikle söz konusu değil. Böyle bir şey yok. Bu 80 üye ülkeden DAEŞ'le mücadele konusunda kimi hava sahasını kullanacak, kimi efendim benzin ikmali yaptı, kimi efendim insani yardım getirdi. Ve bu da bu 2019'a kadar oldu. 2019'dan sonra yok böyle bir şey. Bunun açık ve net bilinmesi lazım. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bu vesileyle ülkemizin ve milletimizin huzur ve güvenliğini sağlamak için her türlü kahramanlık ve fedakarlık gösteren komutan arkadaşlarıma, asker, polis, jandarma, istihbarat ve güvenlik korucularımıza şükranlarımı sunuyor, kendilerini kutluyorum. Değerli arkadaşlarımın bu vesileyle Astsubay Günü'nde kutlu olsun diye buradan kendilerine hitap ediyorum. Sultan Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bin yıldan beri bize vatan olan, Türk'üyle, Kürt'üyle, Arabıyla bize vatan olan, bu topraklarda bugünlere gelmemizde emeği geçen, katkı sağlayan tüm devlet büyüklerimize, tüm komutanlarımıza, tüm herkese saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Şehitlerimize, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor. Hayatta olan kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın Oluç.
Sayın Başkan, sataşmadan dolayı cevap verme hakkımı kullanmak istiyorum.
Hangi sataşma? Bir sessiz arkadaşlarım. Bir sessiz anlayalım hatibi.
Bilmeden konuşuyorsunuz, sataşmadır.
Yerinizden lütfen cevap verin, yeni bir sataşmaya mahal vermeden.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Neyi bilip bilmediğimizi tabii ki tartışırız her platformda. Sizin bildiğinizi iddia ettiğiniz şeylerin doğru olmadığını biliyoruz. Sizin iddialarınızın tamamı yanlış. Tamamı. Ben şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bize göre ve Kürt halkına göre tamamı yanlış ve düşmanca tutumlardır. Tamamı. Şimdi bakın, ben bağırarak beni susturamazsınız. Sizin arkadaşlarınız onu biliyor. Şimdi bakın, ben size bir şey söyleyeceğim. Milli Savunma Üniversitesi var biliyorsunuz. Bu Milli Savunma Üniversitesi'nin bir web sitesi var. Orada Savunma Bilimleri Dergisi The Journal of Defense Sciences'de bir makale yayınlanmış. Bizimle ilgili olan bir üniversite değil ve sizler bunu biliyorsunuz.
Tamamlayın lütfen.
Makalenin adı ne biliyor musunuz Sayın Hatip? Terörizmin unutulan yüzü. İki nokta üst üste devlet terörizmi. Sizin Milli Savunma Üniversitesi'ndeki makale. Bu makale uzun. Sadece bir iki yerine değinmek istiyorum. 7 madde sayıyor. Diyor ki devlet terörizmi sistematiktir. Şiddet ve şiddet tehdidi içermektedir. Politiktir. Devlet temsilcileri ya da devletin kaynakları ile çalışan yandaşlar tarafından uygulanmaktadır. Korku yaratmak amaçlanmaktadır. Mağdurdan daha geniş bir gruba mesaj iletmek için amaçlanmıştır. Söz konusu mağdur kitle silah veya örgütlenme yapısı içinde değildir. 7 maddede sıralamış Milli Savunma Üniversitesi'nin makalesinde. Şimdi bakın, diyor ki aynı makalede, son cümlem, özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra devletlerin terörü bir araç
Tamamlayın. Tamamlayın Sayın Oluç.
özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra devletlerin terörü bir araç olarak kullanması, paramiliter yapılanmaları güvenliği sağlayıcı unsurlar olarak görmeleri, bu tür yapılanmalara mali ve askeri yönden destek sağlamaları sorunların daha da büyümesine neden olmaktadır. Biz söyleyince olmuyor. Milli Savunma Üniversitesi'nin makalesinde devlet terörizmi böyle anlatılıyor.
Sayın Köksal, buyurun, söz istemişsiniz.
Sayın Başkan, biraz önceki konuşmada İYİ Parti Grup Başkan Vekili Sayın Musavat Dervişoğlu'nun grubumuza yönelik bir sataşması oldu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tavrımız muhalefete muhalefet etmek değil. Biz daima iktidarın yanlışlarını eleştiririz, iktidara muhalefet ederiz. Hayırımızın gerekçesini de hatibimiz kürsüde gayet güzel açıkladı. Buradan bir kez daha yinelemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yabancı asker postalı istemiyoruz. Yabancı asker postallarına bu ülkenin topraklarını çiğnetmeyeceğiz. Yabancı askerlerin bugüne kadar Türkiye'ye gelmemesi bundan sonraki 2 yıl içinde gelmeyeceği anlamına gelmez. Kaldı ki bu yabancı askerler kim? Amerika olmayacağı açık, Suriye olmayacağı açık, özür dilerim Rusya olmayacağı açık. Zaten 3 milyondan fazla Suriye
Buyurun tamamlayın. Tamamlayın.
3 milyondan fazla Suriyeli göçmene ev sahipliği yapan bir ülkeyiz. Ekonomimiz gün geçtikçe kötüye gidiyor. Mülteciler ülkenin dört bir yanına giriş yapmış ve şimdi de yabancı asker diyorsunuz. Yabancı askerden kastınız ÖSO mu? Özgür Suriye Ordusu mu? Nasıl bir tehdit algısı var ki Türk Silahlı Kuvvetleri, polis ve jandarma kuvvetlerinin yetersiz olabileceğini ve gerekirse dışarıdan yardım alabileceğini ima ediyorsunuz. Ne olursa olsun biz bu ülkeyi yabancı askerlerin postallarına çiğnettirmeyeceğiz.
Sayın Zengin de söz istedi. Daha önce istedi. Buyurun Sayın Zengin, sonra Sayın Dervişoğlu'na vereceğim.
Sayın Başkanım, ben de genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Şimdi buradaki çok temel birkaç kafa karışıklığını ifade etmek gerekiyor. Birincisi, ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni hatırlatmak istiyorum. Aynı kelimelerle, birebir aynı kelimelerle yazılmış bir tezkereyi 2016'da ve 2017'de kendi grup başkan vekilleri Engin Altay Bey'in desteklerini ifade ederek yaptığı konuşmalarla el kaldırıp evet oyu kullandılar. Aradan geçen süre içerisinde hangi ilişkiler, hangi temaslar, yani kamuoyunun takdiridir. Burada onları şimdi uzunca anlatmayacağım. Bugün de kamuoyunu şiddetle yanıltıyorlar. Burada bir defa temel bir muhakeme hatası var. Bakın, imzası olan ülkelerden bahsediyoruz. Eğer dediğiniz asker meselesi ise bir ülke olması lazım. Bahsettiğiniz şeyler, ÖSO vesaire bir devlet askeri midir? Bu nasıl bir kafa karışıklığı?
Buyurun tamamlayın lütfen.
Burada bahsedilen şey 80'den fazla ülkenin Birleşmiş Milletler'de bölgeye dair beraber verdiği ortak bir kararın 2014'te verilen karara Türkiye'nin 2015'teki iştirakıyla oluşan bir tablodur. Aynı zamanda arkadaşlar farkındalar mı bilmiyorum. Aynı ifadeler Afganistan için olan tezkerede vardı ve kendileri evet oy kullandılar. Galiba niye, niçin evet, niçin hayır, hayır dediklerinin farkında değiller. Bir diğer söyleyeceğim de şey Sayın Saruhan Beyefendi için, Oruç Beyefendi'nin ifadesinde vardı. Milli Savunma Üniversitesi'ne sizin üniversiteniz dedi. Ben eminim size oy veren insanların çocuklarından da orada okuyanlar vardır. Burası Türkiye'nin bir üniversitesidir. Altını çizmemiz lazım. Milli Savunma Üniversitesi'nin hazırladığı dergide devlet teröründen bahsettiği şey arkadaşlarım da size ifade ettiler. İsrail gibi, Amerika gibi ülkelerin yaptıklarından bahsediyorlar. Bugün burada yaptığınız bütün konuşmalarda maalesef ve maalesef
Buyurun toparlayın, bitirin lütfen.
İsrail'le Türkiye'yi eşdeğer tutuyorsunuz. Size yazıklar olsun. Yazıklar olsun sizlere. Hangi hakla siz İsrail'le Türkiye'yi eşdeğer devlet tutarsınız? Buna hangi vicdan el verir? Bu ülkenin meclisinde milletvekili olacaksınız ve İsrail'in uyguladığı terörle Türkiye'yi eşdeğer tutacaksınız. Sizi milletimizin vicdanına emanet ediyorum. Onlar size gereken cevabı vereceklerdir. Teşekkür ediyorum.
Sayın Dervişoğlu siz
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi
affedersiniz Sayın, söz talebinizi tam anlamadım. Yani sataşmadan mı söz istiyorsunuz?
gayet tabii sataşmadan istiyorum efendim. Görüşlerimle alakalı isim de zikredilerek, şahsımın ve partimin ismi zikredilerek bana herhalde bir konuşma hakkı doğar diye düşünüyorum.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Süreyi baştan başlatacak mısınız efendim?
Süre önemli değil. Derdinizi yeterince ifade edebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Benim çok çok naziksiniz, sağ olun. Benim söylediklerimden böyle bir değerlendirme çıkarmanızda doğrusunu isterseniz üzüldüm. Ben muhalefete muhalefet ediyor falan değilim. Ben sadece bir durum tespiti yaptım. Ayrıca muhalefet yanlış bir iş yaparsa muhalefete de muhalefet ederim. Benim muhalefet etmediğim bu milletin asli değerleridir. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğüdür. Bu ülke üzerinde yaşayan insanların bağımsızlığı ve hürriyetidir. O sebeple yani dün baktığımızda evet dediğiniz tezkereye bugün hayır demeniz halinde ortaya çıkan çelişkiyi değerlendirmek gibi bir hakkım var benim. Ben bu haktan yararlandım. Buna gönül koymaya, kızmaya, muhalefete muhalefet gibi bir değerlendirmede bulunmaya hiç gerek yok. Altını çizerek tekrar söylüyorum. Bu
Buyurun tamamlayın Sayın Dervişoğlu.
muhalefete muhalefet etmem ama bu devlete, bu millete, bu cumhuriyete muhalefet edene muhalefet etmek benim asli görevlerimin arasında.
Sayın Beştaş, Sayın Oluç buyurun. Siz ne için söz istediniz?
Vererek sataşmada bulundu Sayın Zengin, onun için söz istedim.
Bunu artık biz toplayalım.
Tamam.
Yoksa bu sabaha kadar devam eder.
Ama peki. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sağ olun. Yeni bir sataşmaya mal vermeden lütfen.
Sayın Zengin, bu Milli Savunma Üniversitesi sizin üniversiteniz derken kötü anlamda söylemedim bunu. Yanlış anlamayın. Yok yok. Yani bizim iddiamız değil, sizin bildiğiniz bir mecrada bir iddia diye söyledim. Önce onu söyleyeyim. Birincisi o. Yani ne kastediyorsam onu söyledim. Yalan söyleyecek halim yok. İkincisi, şimdi bu İsrail'le bizi İsrail meselesiyle ilgili
Kendi aramızda konuşmayalım lütfen genel kurula.
Şimdi Sayın Zengin, neden söylediğimi söyledim. Yani bizim bir uydurduğumuz şey değil, sizin bildiğiniz mecradaki bir yazıdan, makaleden bahsediyorum dedim. Uydurmakla ilgili değil. Şimdi ikincisi, Sayın Başkan konuş.
Lütfen tamamlayın. Sayın üyeler, hatibi dinleyelim.
Teşekkür ederim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu İsrail'le bizi bir tutuyorsunuz meselesi. Yani çok yadırgadım bu söylediğinizi. Neden yadırgadığımı söyleyeyim. Ya İsrail'le askeri anlaşmaları biz mi sürdürüyoruz? İsrail'le ticari ve ekonomik anlaşmaları biz mi sürdürüyoruz? Daha sizin genel başkanınız Amerika'da Netanyahu'yla buluşmadı mı? Eğer bu savaş patlamamış olsaydı Netanyahu Türkiye'ye gelmeyecek miydi sizin davetiniz olarak? O zaman İsrail'le bir tutulması niye yazıklar olsun lafını gerektiriyor? Neden? İsrail'le can ciğer kuzu sarması olan sizsiniz, biz değiliz ki.
Teşekkür ederim. Sayın Köksal buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyeti kuran bir partinin Cumhuriyete, bu ülkenin toprak bütünlüğüne bağlılığı sorgulanamaz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin, bu vatanın bölünmez bütünlüğünün, bağımsızlığının her zaman kırmızı çizgimiz olduğunu ifade ettik.
Hatibi dinleyelim lütfen. Lütfen.
Biz eğer muhalefet edilecekse peygamber ocağı bildiğimiz milletin bağrından çıkan kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz cansiperhane mücadele ederken, şehitler, gaziler verirken, hatta gaziler vatandaş asker, vatandaş bile gazi olmak isterken itirazımız yabancı askeredir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bu ülkede kahramanca mücadele ederken yabancı askerlerin bu ülkenin topraklarını çiğnemesinedir. Her zaman da bunun karşısında olacağız.
Bu hususta son olarak Sayın Zengin hemen toparlayalım gündemi.
Sağ olun. Ben de Sayın Saruhan Bey adımı söylediği için o sebeple kendisine cevap vereyim. Bir defa sadece grubu adına konuşan Saruhan Bey, yani ne diyeceğim ya, başka bir yöntem mi var hitap etmek için? Bakın bir yanlış anlaşılma var. Şimdi İsrail olan ilişkilerin düzelmesi gerektiği konusunda ben düzelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü konuşarak bunları halletmemiz lazım. Buradaki temel problem şu. Bugün siz dışarıdayken genel kuruldan Meral Hanım genel kurulu takip etti. Konuşan milletvekili arkadaşlarınız, birer dakika söz alanlar. Daha sonrasında kendinizi buraya kürsüye geldiğinizde siz değil ama arkadaşlarınız hasreten bir defa konuşmalarında sürekli olarak Türkiye ile İsrail'i terör devleti ilan ettiler. İlişkiler bambaşka bir şey. Yani Türkiye-İsrail ilişkilerini konuşmuyoruz. Sizin kendi milletvekillerinizin Türkiye'yi terör devleti ilan etmesinden bahsediyoruz. Konuşmaları dinlediyseniz
Teşekkür ederiz Sayın Zengin. Buyurun tamamlayın lütfen.
Makaleye atıf yapıldı. Bu makale, Sayın Başkanım, bu makale Sri Lanka, Kolombiya ve Cezayir üzerine yapılmış, yazılmış bir makaledir. Başka bir sahikle yazılan bir makaleden yola çıkarak aynı şeyi tekrar ediyorsunuz. Yani bizi, ülkenizi, ya Türkiye sizin ülkeniz değil mi? Kendi ülkenizi terör devleti ilan ediyorsunuz. Bunu biz reddediyoruz. Buna burada müsaade edemeyiz. Lütfen. O zaman bakın, Milli Savunma Üniversitesi'nin içinde milli ve savunma geçtiği için bizim üniversitemiz sayıyorsunuz. Bu Türkiye'nin üniversitesi değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin üniversitesi. Burada o zaman bak aynı şeyi söylüyorsunuz. Bu ülke terör devleti değildir. Bir alakası yok. Aynı şeyi söylüyor. Arkadaşlarınız da aynı şeyi söylüyor. Türkiye İsrail'le aynı anda yan yana konamaz. Ne münasebet. Türkiye barış
Sayın milletvekilleri, şimdi grubu olmayan siyasi partilerden söz talep edenlere buyurun.
Derken o ısrarla terör devleti diyor. Çok ciddi bir saptırma var. Çok ciddi, bu tutanaklara geçsin.
Teşekkür ederim. Meramınız anlaşılmıştır. Sayın Mehmet Önder Aksakal, buyurun Sayın Aksakal. Süreniz bir dakikadır.
Süre konusunda küçük bir anlayış bekliyorum Sayın Başkan. Bütün hatiplere aynı şekilde davrandınız. Ben de bunu suistimal etmeyeceğim. Türkiye 40 yıldır